Selam arkadaşlar. Bugün bölgenin en büyük pazarı olan Turhal'ın çarşamba pazarındayız. Bugün de burayı gezelim. Şöyle kapalı alandan başlayıp dışarıya doğru gideceğiz.
Çek çek çek. Çek abi çek.
Şimdi evet arkadaşlar, burada yumurtacının yumurta fiyatlarını görüyorsunuz değil mi? Bundan 2 ay önce 19.90 aldığımız yumurta şu an 38 TL arkadaşlar. Ona göre işte siz hesap edin ne kadar zamlanmış hayat. Bu arkadaşlarımızla meşhur çökelek ve peynircimiz.
Evet. Merhabayınız.
Evet, Turhal Çarşamba pazarına gelirseniz burada bu peynirlerden, çökelekten almayın gitmeyin.
Teşekkür ederim.
Hava soğuk değil mi? Hava soğuk. Vallahi buz buz bugün buz. Meşhur tokat yaprağımız. Bezile pekmezi yanında. Olmazsa olmaz. Bunlar da organik bal. Mantarlarımız.
Hadi bakayım, hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah abim cümlemize.
Mantarlar.
Evet, çarşamba pazarımızın en meşhur mantarcı abimiz.
Teşekkür ediyorum.
Ve kestanelerimiz. Hava soğuk değil mi abi?
Hava soğuk abi.
Soğuk evet. Bugün biraz daha soğuk.
Yok abi.
Abi Allah size kolaylık versin. İşiniz çok zor. Sağ olasın. Eyvallah. Şimdi ben bu içeriden çıkayım. Bu kapalı alan yeter bu kadar. Biraz da dışarıyı çekelim. Bu arkadaşlar da kapalı alanın dış bölümünde satış yapan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ıspanaklar. Ispanaklar vagonla geliyor gördüğünüz gibi, öyle kiloyla değil tonla. Çarşamba pazarımızın meşhur balıkçılar çarşısı. Abim kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olun. 35 mi verdin sen? Hangi kanal? Hangi kanal?
Kendi kanalım abi. <laughs> Evet, bunlar da diyorlar ya derya kuzuları diye. Tokat Çarşamba pazarında böyle bir çarşı var. Bu bölgede sadece balıkçıları var. Arkadaşlar üşümüşler herhalde ki baksana. Kasaları yakıyorlar vallahi. Kasalar yanıyor, kasalar.
Ula. Aa, Aslan abi dedi bu.
Kaç lira?
200 lira diyor.
Sen diyeceğim. Ben senin ağzından istiyorum.
180 diyeyim ben. Hadi seni kırmam.
Ha onu sen de.
Evet.
Ha.
Arkadaş gördüğünüz gibi bu beyaz horoz için sıkı pazarlık başladı.
Sen ne veriyorsun o zaman?
Başladı.
He, bak emmim 180 dedi.
Maşallah maşallah.
180'de kaldık.
Kaldı.
Sen ne veriyorsun abi?
İhale yapın, ihale.
Sen ne kadar veriyorsun? Sen ondan haber ver.
He.
Duyuyor musun işte? Ha, görüyor musun dayı kameraya çekeyim. Hayır.
Hay maşallah. Burası da benim her zaman gelip kahve içtiğim, gördüğünüz gibi Yıldırım Cafe. Hemen hemen Turhal'da olduğum zaman her gün uğrayıp kahve içerim burada. Pazarı gezerken biraz yoruldum. Biraz da üşüdüm. Ve güzel bir sıcak kahve bunun üstüne iyi gidiyor. Evet. Yıldırım Kahve'de şöyle güzel bir dinleneyim. Biraz kahvemi içeyim. Ondan sonra pazara devam edeceğiz.
Yeni bakla, yeni nohut.
Bu yakışıklı genç de Arda. Benim kankam. <laughs> Çay servisini işte bu Arda yapıyor. Yıldırım Cafe. <laughs> Güvenle. Aynen. Ömer abim de çarşamba pazarının meşhur zeytinci Ömer. Pazarın en fazla bağıran adamı. Gördün. Bu zeytinlerde abimin bir bağırması var. Çok meşhurdur. Millet sadece sıraya duruyor.
Bulgurcu yarma 10 kağıt.
Bak işte millet sadece bu sesi duymak için sıraya giriyor burada. Zeytinci Ömer abim. Abi bir daha bağırsana gözünü seveyim.
Tuzsuz yeşil gemlik zeytin.
Hay sesine kurban hay. Sesi de çok güzeldir. Kıvırcık Ali'den ısırgan otunu çok güzel söylüyor. Onu da söyleyeyim ya.
Ben seni izlerken.
Ben Ömer abimi göreceğim YouTube kanalında. Bak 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 şu güzelliğe bak. İnanın insanlar sadece Ömer abinin bu sözlerini dinlemek için millet sıraya duruyor. Vallahi bak.
Bulgurcu yarma nohut mercimek zeytin.
Vay vay şu güzelliğe bak güzelliğe.
Yeni bakla, yeni mercimek, yeni nohut, yeni fasulye.
Evet arkadaşlar bunlar da bizim Zileli hemşerilerimiz. Zile'den geliyorlar. İç kıyafetleri. Onlar biraz sabah olduğu için kahvaltı yapıyorlar. Onlar kahvaltısını yapsın. Ben şöyle küçük bir çekim alayım. Size göstereyim nelerimiz var. İç çamaşırlarımız dondan pijamaya gördüğünüz gibi. Gerçi hava soğuk ama ne yapalım?
Çoraplarımız var, bayanlara ağırlıklı.
İş gereği gördüğünüz gibi donlardan alın. Kışlık çoraplarımız. Kışlık yazlık. Ve bunlar da tabii süt yiyen çeşitlerimiz. Abim size kolay gelsin. Havalar soğuk ama ne yapalım?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İdare edelim hadi kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Burası da ahşap işi. Ağaç kaşıktan alınızda aklınıza ne geliyorsa beşiğinden, verinden, bu abimin işi de bu işte. İşi gücü, bu abimin işi gücü de ağaçlarla, odunla uğraşmak değil mi abi? Abi nasıl havalar?
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Çok şükür. Sen ne diyorsun abi, nasılsın?
Abi ben de bugün çekim yapayım dedim, şu pazarımızı tanıtayım şöyle abilerimle biraz dolaşayım dedim.
İyi olur abi, iyi olur.
İşte evet işte bu şöyle göstereyim.
Bu gördüğünüz ürünler bana ait hep. Evet.
Hepsini bu abimin ne diyor? El emeği göz nuru mu?
El emeği göz nuru derler.
He, el emeği göz nuru. İşte hepsini bu abimiz yapıyor.
Her zaman beklerim.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Değil mi?
Zengin adam çıkar kardeş.
Bunlar da pazarcı arkadaşlar.
Şey olacağım.
Gerçi biraz üşümüş ama kışlık şeyler çekiyor. Dur şöyle bak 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 bak. Ha. <laughs> Abim saklanıyor. Meşhur olurum diye koruyor. Bak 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 bak.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
<laughs>
Bizi ta Japonya'dan, Çin'den izleyecekler inşallah.
Değil mi? Evet.
Tabii Kore'den.
Evet.
Bak şöyle var tezgahına doğru diyor tezgah.
Ve gördüğünüz gibi bu arkadaşımız da işte bu ürünleri satıyor.
Kesinlikle süpürge satıyor.
Rahmetli annemin de vardı bu süpürgelerden.
Tabii.
Böyle.
Zamlara inat, yumurta 30 lira bizde.
Gördüğünüz gibi abi. Evet. Seyyar satıcı diyor değil mi? Dayım da, rahmetli dayım da bu işi yapıyordu.
Aa, teşekkür ederim.
Eyvallah abim. Bugün de hava biraz soğuk.
Heh, el emeğe göz nuru.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Eyvallah. Bunlar da kuru yemişçi arkadaşlar. Bu da benim pazarcı abim. Her geçtiğimizde selamlaşıyoruz. Abi havalar nasıl havalar? Sen ondan haber ver.
Havalar çok güzel. Soğuk, bol.
Buz, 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 buz değil mi?
Buz buz, evet.
Evet, arada daha yeni açıyor.
Ama insanoğlu bunu da istiyor, biliyor musun?
Tabii bu da lazım.
Yani 30 senelik esnafım ben.
Değil mi?
Gerçek diyorum, soğukta alışıyorsun ya. Soğuğa da alışıyorsun.
Alışıyoruz değil mi? Şimdi sabah sabah biraz erken olduğu için arkadaşlar daha yeni açıyorlar.
Belli bir şeyden sonra. Evet evet.
Ben de biraz biliyorsun erken çekmeyi sevdiğim için. Abim sana kolay gelsin. Ben biraz dolaşayım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hayır, güle güle.
Bunlar da kapkacak ev eşyaları. Abim üşümüşe benziyor. Eyvallah. Eyvallah. Bu bölümde kıyafet, tekstil bölümü. Bu yörenin en büyük açık pazarı.
Bu arkadaşlar da bizim alışveriş yaptığımız arkadaşlar. Çarşamba pazarına geldiğinizde buraya uğramadan gitmeyin. Battaniyeden yorgana, kazaktan paltoya her şey bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biraz üşümüş ama normal, sabah kalktığımda -6'ydı. Hadi size kolay gelsin.
Sağ ol abi. Gel Erzurum'a gel.
Yok, hadi gel Turhal'ın pazarına gel diye. <laughs>
Erzurum karı güzel. Palandöken bembeyaz. Çoğu <laughs>
Abi görüyorsunuz değil mi? Soğuk olsa bile pazarcılarımızın neşesi yerinde maşallah.
Çok şükür.
Abim kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Gezmeye devam ediyorum. Abi çantadan, kıyafete, ceketten, kazağa, gömlekten, battaniyeye ne istiyorsanız var. Gerçi hava bugün biraz soğuk olduğu için sabah fazla gelen yok ama tabii zaman ilerledikçe, havalar biraz ısındıkça millet yine alışverişine gelecek. Kışlık palto, ceket, kaban, pantolonlar. Turhal pazarına geldiğinizde sakın buraya uğramadan gitmeyin. Kış aylar için güzel montlar var gördüğünüz gibi.
Adam seni her yere şu anda meşhur diyor. Dağ pazarına uğramadıktan sonra buraya gelin diyor.
<laughs>
Çay içer mi?
Çok sağ ol abim. Biraz işlerim var, bitireyim de. Hadi kolay gelsin. Bunlar da demirci arkadaşlar. Demirciler genellikle Zile'den geliyorlar. Turhal'da fazla demirci olmadığı için Zileli hemşerilerim, ben de Zileliyim abi.
Yok, Zile'den geliyor. Zile'den geliyor.
Evet arkadaşlarım Zile'den geliyor.
Sıcak demir, soğuk demir.
Bu demirle ilgili balta, kürek, kazma ne görürseniz işte bu Zileli hemşerilerim yapıyor.
Doğru.
Eyvallah abi, kolay gelsin.
Güle güle.
Evet, malum kış ayındayız. Kış içinde soba çeşitleri, kuzine sobalar. Bu arkadaşlar da Zileli. Genellikle bu tarz ürünler hep Zile'de yapılıyor. Zile'den Turhal'a geliyor. Gördüğünüz gibi. Kış ayının vazgeçilmezi kuzine sobalarımız. Eskiden bizim de vardı.
İzinsiz çekim yapmayalım abi.
Bunlar da ağaca tırmanmak için biliyorsunuz. Orak. İkinci el eski malzemeler. Evet arkadaşlar. Buz gibi soğuk bir havadan bugünlük de bu kadar. Ne diyoruz? Başka maceralarda, başka yerlerde, başka mekanlarda, başka şehirlerde ve başka ülkelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.